Kaydı açmayı unutmuşum ya.
Yelkenler fora.
Ya Neko ne yapıyorsun sen çocuk ya? Çok enteresan bir arkadaşımız.
Sayın arkadaşlarım, şu ejdere bir el atabilir miyiz ya?
Bu işin sonu iyi olacak.
Tabii tabii tabii. Neden olmasın.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Yakala.
Size niye gank atamıyorum biliyor musun?
Kule altı oynuyoruz biz ya. Bize hiç gerek yok yani.
Kendine fazla güven.
Biz üstünlüğümüzü vurduk.
Size geliyor Zed.
Zed bitti değil mi lan?
Ben hep önce ateş ederim.
Yok be, zıplamadı. Hadi.
İyi deneme ama Niko değil. Ne yaptığımı biliyorum.
Öldü gibi o ya. Kaydı daha yeni açtım. Unutmuşum kaydı açmayı.
Sorun değil.
Beyz atalım ya. Ben de kaydı açmış gibi konuşuyorum sabahtan beridir.
Tabana kuvvet. Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Kim ya, ben mi?
Şey, şampiyonun durmadan güldürüyor da. Onun için yazdım ya.
Yelkenler fora.
Yelkenler fora. Lan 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 lan. Bir cisim yaklaşıyor. Komutanla var.
Yanlış bulamaz ki. Av yoksa para da yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rakamımız hafiften bir düzgün oynasa ulti kombosundan çok rahat alırız.
Bu işin sonu iyi olacak. Sadece bir avuç çaylak.
Tırşın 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 tırşın. Sen öyle o zaman. Kulenin bu kadar vurduğunun farkında değildim. Şey ölmedi, hoş olmadı o ya. Hiç hoş olmadı ölmemesi. Kulenin bana vurduğunun hiç farkında değildim ya.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Çok kötü oynadık. Free öldüm.
Kendine fazla güvenme.
Geleyim mi oraya? Kaçtım mı?
Ne yaptığımı biliyorum. Sorun değil. Tabana kuvvet.
Ah be, ölmedi.
Namlularım alev alev.
Tırşın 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 tırşın.
Eğlence başlıyor.
Geber.
Tamam.
Ejder'e gidelim.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Veigar'a hiç acımıyorlar ya.
Veigar almış. Karşısında Zed var. Normal yani. Şaşırmıyorum açıkçası.
Yelkenler fora. Bu işin sonu iyi olacak.
Bunu da yakalar mıyız be? Yakaladı. Güzelsiniz.
Ejder'e alalım.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Abi şu ejder'e gelmeniz lazım diyeceğim de.
Ben öldüm.
Niko gel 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 gel. Gel bana.
Kaçtım. Sen de geri çık istersen.
Bana oynayamaz ki.
Vallahi şey kayısı falan gelecek ya. Sen ararlarsa hiç hoş olmaz. Ejder'e görüşüm varsa at. Çık. Geldiğimizde alalım.
Yok. Ejder'e görüşüm yok işte.
Kendine fazla güvenme.
Şu an güzel bir şekilde öndeyiz ya. Oradan ölmeden çıktık ya, çok hoş oldu. Oo, Yasuo geri düşmüş.
Adam nasıl 9 seviye oluyor ben anlamıyorum ki.
Skoru var ya.
Abi benim nasıl skorum var?
Ne yaptığımı biliyorum.
Adamın 8, senin 6. Adam farm
Benim 95 CS'im ben. Ne diyeceğiz? Selam.
skorunu güzel çaldım. Ben beğendim yani.
Ya biliyorsun çalmak benim işim, gel gel.
Farm meeting geliyorum. Geldim.
Z burada. Aha. Z Z Z Z Z.
Bize doğru gel la.
Tabana kuvvet.
Ultin var. Şifam var. Bana yaklaş.
Şifa yok mu?
Attım şifayı sana.
Ben niye? Aa, tutuştura ölmüşüm.
Gözlerinde tehlike var.
He?
Hoşuma gitti.
Tutuştura ölmüşüm.
Şifa attım çünkü sana orada.
Ama yine de güzel oynadım ya. Hakkını verdim yani.
He?
Hakkını verdim yine de.
Ha, güzel oynadık. Burayı kötü oynamadık ya.
Yelkenler fora.
İlk kule nereden düştü lan botta? Mid'den mi düştü? Şeyden mi? Mid düşmüş. Hoş.
Ejder'e girelim Allah için ya. En sevdiğim ejder ya.
Benim de en sevdiğim ejder. Gel.
Bu işin sonu iyi olacak.
Tamam, önce botu keselim. Botu keselim.
Gel. Sana doğru çekiyorum ben.
Tam kucağıma geldi biliyor musun?
Sen onu al, ben bunu tekledim zaten.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Şunu al.
Oynuyorum bu oyunu ya. Oynuyorum bu oyunu ya.
Yapıyorsun bu sporu.
Ya bu jungle main nasıl bu kanıma dolaşmış öyle?
Ya sağlam bir cum farkı var zaten oyunda ya. Ne diyorsun sen ya?
Kendine fazla güvenme.
Aha.
Lan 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 lan. Bana doğru gel. Kaç bana doğru.
Kestin onu ya. Ejder de vuruyor. Temponu... Ah.
Ejder aldım. Ejder aldım zaten, amacım oydu da.
<laughs> Flash atacak.
Şin.
<laughs> Ah, bir de oradan kaçarsan.
Yok o da bokunu da çıkartma ya. <laughs>
<laughs>
O kadar da değil.
Bir de flash atıyor ya üzerine.
<laughs>
<laughs>
Atsana yarar ki. Z4 oldu güzel. Allah seni kahretsin.
Abi adam 11.
Halen gülüyor bu çocuk, beni çıldırttı ya.
Adam 87 CS.
<laughs>
Ben 100 CS'im. Adam 11 level.
Başını kuracağım hasara bak ya.
Acaba günlerden bir şey mi var acaba, ben anlamadım ki.
Zed'e 1K verdin diyor. Ne yapayım anasını satayım.
Bana kuvvet.
Oynadık buraya. Yakalayacağım ki. Tek yedi o. Ne?
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Hadi canı kurtardım da seni kim kurtaracak aslan parçası. Öldü diyen bıraktım adam anasını satayım. Ben fazla açılmayacağım ya. Bunlar bana oynayacak çünkü.
Fora.
Gelebilecek mi? Ah be keşke Mikael onu yapmasaydım lan.
Ben hep önce ateş ederim.
Yani 0-6 adam için o skor gerçekten gereksizdi. Anasını satayım, adamların hepsi burada ya.
Bu işin sonu iyi olacak.
Bizim takım ne yapıyor? Vallahi gereksiz yani.
Beni idare edebileceğinden emin misin? Kendine fazla güvenme.
Aynen Yasuo'cum aynen.
Ne yaptığımı biliyorum.
Aldım vadi. Bu oyun riskli ha. Ciddi diyorum ben sana. Yani riskli bu oyun. Bu oyun da gider, ben söyleyeyim size. Daha da konuşuyor ya.
Sorun değil.
Adam Z anasını satayım. Kasmış ve üstüme W sıçra atıyor. Ne yapabilirim? Gerizekalı herif. Ne yapabilirim? Salak herif. Ne yapabilirim? Konuş bana.
Av yoksa para
Telefonla konuşuyorum ya, telefonla. Ya şu ben şunun kulağını bir çekeyim ya. Şu çok oldu ya. Ben gideyim şuna bir.
Öyle. Korumuyor. Daha bir de konuşuyor ya salak salak.
tabana kuvvet.
Ne yapayım oğlum, adam Z yani kafama. Ya tövbe tövbe, sinir edecek beni akşam akşam ya. Geldim sana. Bana doğru gel.
Kaç sen?
Sadece bir avuç çaylak.
Aa sekti lan.
Keseceğim zaten onu da.
Kurtarmaya çalışıyorum seni.
Sana çipa bastım.
Ah ya. Abi daha ne yapabilirim ya? Sen söyle. Peki Mikail şunu yaptı bana.
Yani anlamsız yani. Kasmış bir ADC'm olacak takımda, ben de o ADC'mi korumayacağım yani. Gerçekten saçma anasını satayım. Vallahi saçma. Ben kasmış ADC'm olsa onun yanından ayrılmam la. Vallahi yanından ayrılmam.
En azından ejderi çaldırmadı.
Gözlerinde bir leke var. Hoşuma gitti.
Kardeşim ama mavi salıyorsun bana güzelce ya. Teşekkür ederim.
Yelkenler fora.
Ay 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 ay.
Sana yazmayacağım ya. Yazmayacağım senin gibi salak bir adama ya. Sana laf anlatmak bir mala laf anlatmaktan daha zor çünkü.
Ha, şu alameti atıyorum.
Namlularım
Geliyorum sana.
Yes.
Ha. Alırlar o flash'ını aslanım benim.
Bu işin sonu iyi olacak. Sana köpek patladı. Yanlış Niko'yu dövdü.
Abi Malmortius neden çalışmıyor?
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Malmortius neden çalışmıyor?
Zırh yine gelecek şimdi bana ya. Anasını adam skill atmaya kalmıyor ki.
Oy güzel tekledi bu arada.
Hem sup yok ki yanımda. Sup beni korusa anasını oyunun içinden geçeceğim ya. Vallahi içinden geçeceğim.
Sen bir şey çıksana. Şunu satsana. Şu
Hı?
o işine yaramıyor ki şu an.
Nasıl yaramıyor Mikail, gözünü sevdim.
Yaramıyor yaramıyor. Onun yerine şey alsan daha iyi. Yılan dişi alsan daha iyi.
Mikail'cim. Mikail'cim. Zırh deşme kasıyorum.
Heh.
Rakiplerde zırh var. Tek atmam lazım.
Tamam da yılan dişi al diyorum.
Kendine fazla güvenme.
Mikail'cim yılan dışı ne veriyor?
Bakalım. Ne veriyormuş? Saldırı gücü 15 zırh deşme. Ben almışım 30 zırh delme. Yani neden yılan dişi alayım? Yılan dişi daha düşük.
Ne yaptığımı biliyorum.
Al red'in buff'ını.
Arada 40 var yani zırh deşme. Gel. Gel kanka.
Kanka yumurta kırdım, yiyecek misin?
Yok kanka, sağ olasın, afiyet olsun sana. Sana afiyet olsun, ben yemeyeceğim.
Sorun değil.
Zed'e bir oynayalım gel. Gel gel ult atacağım.
Buraya at da kanka. Yaklaşınca adam bana tek atıyor yani.
Lan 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 lan. Gelsin buraya. Döner mi? Flash attı ya ibne.
Ulti attı.
Bir de flash attı.
Bunu görmedim. Zaten beni gördüğün an direkt kafama sıfıra attı. Ulti yapıyoruz. Çok çok durmadan.
Oyunu kaybedersek üzülürüm gerçekten. Ya Su ne yapıyorsun abim benim?
Tabana kuvvet.
Yani deli gibi kasmışım. Beni korumuyor. Bir de oradan car car konuşuyor ya. Çıldırıyorum ya. Halen arkada durup beni çıldırtıyorlar ya. Kafayı yersin ya.
Üzerinde tehlike var.
Lan.
Hoşuma gitti.
Geliyorum o tarafa.
Abi Malmort'u falan çalışmıyor. Gözünü seveyim.
Atamadım Q'yu anasını satayım.
Takım nerede? Nikon nerede?
Nekomuz yine bak.
<laughs> Abi de tutup atıyor.
İzledim oraya. Zed'e iki düz vuruş attım la. O kadar kasmışım. Yani Zed bana yaklaşırsa ben ölürüm yani. Korusa bitecek iş yani.
Gerçekler abi.
He?
Gerçekler bunlar işte. Bilmiyorlar ki oyunu.
Ejder'e koy ejder'e.
Gidiyorum da ejder'e.
Yelkenler fora.
Sal botu bana. Koruyucu çıkayım orada.
Şu oyunun uzaması çok saçma ya.
Bu işin sonu iyi olacak.
Takım kötü, yapacak bir şey yok.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Yazdığı cevaba bak ya. Salak herif. Tank mıyım ki diyor. Nekrosup yapma oğlum. Gerizekalı. Ben mi dedim nekrosup yap diye? Malın cevabına bak ya.
Kendine fazla güvenme.
Baron başla. Baron başla. Başla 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 başla.
Gelmezler ki. Yasuo gidiyor.
Beni burada görecekler, bana gelecekler. Siz başlayın. Çıkın anasını satayım. Tek yediniz. Nasıl tek yiyorsunuz ki?
Ay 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 ay.
Saçmalığın daniskası ya. Vallahi.
Ne yaptığımı biliyorum.
Bitti bitti sen orayı.
Dilinden nereye gittim kanka? Mal mısın oğlum? Bana sen yaklaşabilir misin? Sen ırzına geçerim ya. Salak herif ya.
Sorun değil.
Komboya bakıyor biliyorsun değil mi?
He?
Bir komboya bakıyor zaten.
Ya değil mi ya kardeş? Bana yaklaşamadığı sürece sıkıntı yok. Teklerim. İki duruşum adam alıyorum.
Tabana kuvvet.
Gelin. Topla. Zonya'nın parçasını çıktım gelin. Yakala lan onu.
Gözlerinde tehlike var.
Tut abi şunu.
Hoşuma gitti.
Bu kadar. Başla bana abi.
Zek gelirse de sıkıntı yok. Bende şeyin parçası var Zonya'nın. Topla. Gel bir daha.
Yelkenler fora.
Zed bana ult atmasını isteyeceğim. Zonya'm var.
Evet ölü şu an.
Tamam.
Gel kule.
Ya flash Q yapabilirim bu arada.
Aldım direkt kuleyi. Gel gel kuleyi aldım ben direkt.
Vuramıyor ki bana. Combo yapmasın.
Ya yapama. Yapsa bile hiç sıkıntı yok. Bitti buradan ya.
Tamam salalım. Oraya bir ult. Ah, sana gelmesin, sana gelmesin.
Basamadım Zonya'yı. Aslında bastım da nasıl bir şey yaşandı orada ya. Ben bastım aslında Zonya'yı. Tamam geri çık ya. Sattım bir tur.
O yüzden.
Aldınız onu. Güzel. Güzel Yasuo güzel oynadı çocuk.
Ben kötü oynadım değil mi?
Yok çocuğun yani refleksi vermesi güzel oldu. Sen doğru olanı yaptın.
<sighs>
İyiydi iyiydi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Oğlum orada sen zaten baştan beri düzgün oynuyorsun. Yapılması gerekeni yaptın. Orada niye ben kötü oynadım diyorsun.
Ne bileyim ya, yaşıyor güzel oynadı diyorsun. Sanki ben bir şey yapmamışım gibi.
Oğlum sen güzel oynadın dememe ne gerek var? Sen zaten baştan beri güzel oynuyorsun. Oynamışsın sen yani.
Beni ne tilt etti biliyor musun? Beni ne tilt etti biliyor musun?
He.
Zed'in bana tek atması üzerime gitti bir tık.
Yani bana da ben de zoruma gittim ki baksana deli gibi kasmışım yani full bir item. Bir de işin kötü tarafı. Ben de mesela genellikle tek atabiliyorum. Nekros salak salak konuşuyor. Fide oyun kazanmış.
Ha. Oha, daha bir de boş boş konuşuyor. Ay ay.